Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda bu ahşap boncuklardan yıldız yapacağız. Ben anahtarlık olarak değerlendirmeyi düşündüm. Size de fikir olsun arkadaşlar. Perde süsü olarak kullanabilirsiniz. Yılbaşı ağacını süslemede kullanabilirsiniz. Mutfak ya da duvarda bir dekoratif bir amaçlı birkaç tanesini yan yana getirip kullanabilirsiniz. Fikirlere her türlü açığız. Yorumlara da belirtirseniz şu konuda da kullanılır diye çok memnun olurum. Bunun için gerekli olan malzemeler şu şekilde ahşap boncuklarım var. Ben bunları emzik zinciri için yapmak için almıştım ama çok ufak geldiler. Bu şekilde değerlendirmek istedim. Şu tip kullanacağım. İp size kalmış. Herhangi bir ip tercih edebilirsiniz. Ee, iğnem var. Onun haricinde bir de anahtarlık halkası kullanacağız. Yaklaşık bir yarım metre kadar ip e, kopardım. Ve on tane boncuk dizmekle başlayalım. Sonuna kadar götürmüyorum. Bağlayacağız çünkü ipimizi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Kontrol edelim. üç, altı, dokuz, on. Evet. Şimdi bunları bağlıyorum. Şöyle bir kez daha düğüm atalım. Şimdi bu ipimi kesmiyorum arkadaşlar. En son yine o iple bağlayacağız. Şimdi iki tane boncuk dizdik ve bu bağladığımızın hemen yanındaki değil bir diğerinin içinden geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle de sıkılaştıralım. Tekrar iki tane boncuk dizelim. Şu görmüş olduğunuz kısımdan itibaren bir ikincisine geçiriyorum. Bu şekilde. Yine iki tane boncuk dizelim.
Buna değil arkadaşlar, bu ipimizin çıktığı yer, yanındakine değil ikincisinden ipimizi geçirip sıkışlaştırıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Buradan ve son buradan geçirdik. Evet arkadaşlar, şimdi yıldızımızın tepelerini yapacağız. Bunun için şöyle göstereyim. Şu aradan çıktık. Yukarıya çıkıyoruz. Şu e, en tabandaki değil, ikinci sıramızdaki en e, bize yakın olan kısımdan. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Şimdi bir tane boncuk geçirelim. Ve şimdi arkadaşlar hemen yanındakine ve bir alttakine, bu sefer alt sıraya iniyoruz. İlk tepemizi yaptık. Şimdi yine bakın ipim burada. Bu yanındakine değil, bir üst sıradaki ve bize yakın olan boncuk içinden geçtim. Bir tane geçiriyoruz. Ve şimdi şu üçgenimizi şöyle yaptığımız zaman şöyle bir üçgen oluşuyor. Şu üçgenimizin içinden geçiyoruz. En alta indiriyoruz ipimizi. Bu şekilde. Biraz gevşeteyim. Şimdi ipimizi tekrar yukarıya çıkarıyorum. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Karışık gibi gözüküyor ama eliniz aldığında böyle seri halde yapabileceğiniz bir obje. Ee, tekrar yine aşağıya iniyorum. Düğmemizi boncuğumuzun içinden geçirelim. Tekrar yukarıya çıkalım. Bir tane daha alalım. Yine aşağı iniyoruz tamamen en aşağıya. Evet. Tekrar yukarıya çıkalım.
Yapması çok keyifli, çok pratik. Böyle bebek beşiklerini, bebek odalarını, çocuk odalarını süsleyebilirsiniz. Yani kullanım alanı size kalmış. Şimdi tekrar o bağladığımız ipimizin yanına geldik arkadaşlar. Şimdi iki düğüm atıyorum. İyice sıkılaştıracağız artık. Bir tane atalım. Şimdi kesmeden önce iğnemdeki ipi birkaç tane düğmenin ben boncuğun içinden geçireceğim. Düğme diyorum, kusura bakmayın. Şimdi bunu kesiyorum. Diğer ipimi de yine geçirip direkt oradan da kesebilirdik ama ipin ucu gözüküyor çok fazla. Şimdi şu alttan geçirelim bunu da. Evet. Bu kadar yeterli bizim için. Yıldızımız tamamdır arkadaşlar. Şimdi birazcık şu tipimizden alalım. Kalın olduğu için geçmedi yine. İğneyle geçirelim. Şöyle iki tane düğüm atacağım. Şöyle bir pay bırakıyorum anahtarlığa geçirmek için. Şimdi bu şekilde bir düğüm atalım. İyice sıkıca düğümledik arkadaşlar. Evet. Yıldızımız tamam.
Anahtarlığımızı da geçirelim. Bu şekilde bir anahtarlığımız oldu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Çok keyifli bir çalışma. Tavsiye ediyorum eğer elinizde. Yani rengarenk de yapabilirsiniz boncuklardan. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.